Sevgili dinleyenler, gündem hafta sonunda son konuğumuz uzman psikolog Sayın Ömer Bayar. Sayın Bayar, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş buldum.
Efendim, bugün Babalar Günü, programımızın açılışında da söylemiştik. Bir kez de sizinle konuşmamızın başında bütün babaların, baba adaylarının, kendisini baba olarak gören, hisseden herkesin Babalar Günü'nü kutluyoruz. Ve sizinle de çocuğun gelişiminde babanın rolünü genelde, özelde de içinden geçtiğimiz pandemi sürecinde baba çocuk ilişkisindeki dinamiklerde bir değişim var mı? Bunu konuşmak istiyoruz.
Evet. Öncelikle hep annenin rolü çok önemsenir çocuk hayatında. Gerçekten de öyledir. Çocuğun ilk doğduğu andan itibaren anne çok büyük bir rol üstlenir. Ancak burada babaların rolü genelde gözden kaçıyor.
Hı hı.
Aslında babalar çocukların gözünde hem bir yanıyla otorite, kural koyan, disipline eden bir figürken bir yanıyla da aslında çocuğa güven veren, onu koruyan, kollayan, çocuğun geleceğe dair kendisini güven içerisinde hissetmesini sağlayan bir karakterdir baba. Tabii bu pandemi döneminde çocuklarla babalar arasındaki ilişkilerin yapısı da biraz değişti.
Hı hı.
Bir yandan bazı babalar işte uzaktan çalışma sistemine geçti, çok fazla evde vakit geçirmeye başladı ve çocuklarıyla belki daha önce hiç alışık olmadıkları kadar yan yana olmak zorunda kaldılar. Bazı babalar ise işte özellikle sağlık sektörü gibi, taşımacılık sektörü gibi alanlarda çalışan babalar ise çok daha yoğun mesailerde çalıştıkları için bu sefer de daha ayrı düştüler çocuklarından.
Hı hı.
Ve evet bizler yetişkiniz ve bunu ayak uydurmakta belki bir tık daha kolay karşılıyoruz. Ancak tabii küçük çocuklar buna ayak uydurmakta zorlandı. Burada da ilişkilerimizde bazı adımlar atmamız gerekiyor. Bazı yeni stratejiler oluşturmamız gerekiyor ki çocuklar da bu sürece adapte olabilsin.
Hı hı.
Benim burada tabii babalara özellikle bazı önerilerim oluyor.
Evet.
Çok fazla evde vakit geçiren babalara öncelikle önerilerim var. Bunlardan bir tanesi tabii ki şimdi çok fazla evde vakit geçirdiği zaman insanlar çocuklar daha fazla oyun oynamak isteyebiliyor, daha fazla vakit geçirmek isteyebiliyor. Ama işte babanın yapması gereken işler de var bir yanıyla, uzaktan çalışan bir baba ise. Burada çocukları çok örselemeden, çocukları burada çok incitmeden yumuşak ama net sınırlar çizmek gerekiyor öncelikle.
Hı hı. Hı hı.
Hani çocuğa önceden şu mesajı vermek lazım. İşte benim şu an işim var. Birazdan şimdi oyun oynuyoruz ama birazdan benim işim için ayrılmam gerekecek. Yani önden mesaj verip çocuğu bir anda oyunun ortasında yarıda bırakmadan, bir anda terk etmeden hani bir oyun oynayalım ama birazdan benim işime gitmem gerekecek şeklinde.
Hı hı.
Çocukları bunu hazırlamak lazım.
Oyun saatlerini ve çalışma saatlerini de yine dışarıda çalışıyormuş gibi net saatlere bölebilirler.
Hı hı.
Çünkü eğer çocuk babanın hep aynı saatlerde oyun oynadığını, aynı saatlerde işe gittiğini görürse bu saatlere çocuk da bir süre sonra alışacaktır ve otomatikman o babanın yokluğunu kabullenecektir.
Aslında Sayın Bayar, bu söylediğiniz önemli. Biz pandemi boyunca pek çok uzmanla çocuklarda nasıl bir düzen olması gerektiğini de konuştuk evde. Okul düzeni ve benzeri manada. Ve hep uzmanların bize söylediği bir programının olması gerektiği çocuğun adapte olabilmesi için sizin söylediğiniz de bu çerçeveye oturuyor.
Evet. Evet. Yani çocuk eğer bir netlik olursa bu netliğe daha iyi ayak uydurur. Öteki türlü hep bir belirsizlik olur. Hani ne zaman babam gelecek, ne zaman oyun oynayacağız, babam şimdi gitti, ne kadar süre sonra dönecek? Bu belirsizlik çocukta da duygusal açıdan bir gerilmeye yol açar. Bu sefer davranış problemleri ortaya çıkıyor. İşte çocuk ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor, kapılara vuruyor.
Hı hı.
Yani çocuk o zaman da o duyguları iyi yönetemeyebiliyor. Bu anlamda da önemli bu. Bunun yanı sıra tabii çok fazla vakit geçirdiği zaman insanlar şöyle bir yanılgıya kapılabiliyor. Hani nasıl olsa sabahtan akşama kadar çocuğumla beraberim. Hani beni özlemez ya da ben yeterince ona vakit ayırdım yanılgısına kapılabiliyor.
Hı hı.
Burada geçirilen vakitlerde aktif vakit geçirmek önemli.
Hı hı.
Yani mesela
Ne demek efendim aktif vakit geçirmek?
şu şekilde o geçirdiğimiz vaktin süresinden ziyade, niceliğinden ziyade niteliği devreye giriyor.
Hı hı.
Yani örneğin televizyonun karşısında oturup yan yana saatlerce aynı odada oturmak ya da işte çocuk bir kenarda başka bir şeyle meşgul, tabletle meşgul, baba bir kenarda elinde telefonla meşgul.
Hı hı.
Hani bu beraber aktif geçirilen bir vakit değil.
Hı hı. Yani çocukla aynı mekanda olmaktan bahsetmiyoruz.
Evet, yani çocukla sadece aynı mekanda olmak değil, aynı şeyin üzerine beraber o an sohbet etmek, konuşmak, bu çocuğun ödevine de olabilir, oyuncaklarıyla oynarken oyununa yardımcı olmak da olabilir, beraber yeni bir şey denemek de olabilir. Beraber ortak vakit, aktif vakit geçirmek bizim için önemli. Yani orada kaliteli vakit geçirmek önemli.
Hı hı.
Burada tabii bir babalar için şöyle bir ipucu veya kolaylık olabilir. Annelerden destek alabilirler. Çünkü genelde babalar çocuklarının bazı kişilik özelliklerinden bir haber olabiliyor.
Evet.
Günlük rutinin çok iyi bilemeyebiliyor.
Hı hı.
Burada anneler sürece daha hakim olduğu için genellikle annelerden bu noktada tüyolar, ipuçları alabilirler. Hani nasıl bir şey yaparsam çocuğun daha çok hoşuna gider. Ne tarz oyunlar ilgisini daha çok çekiyor. Ne tarz vakit geçirmek onun için daha hoş olur. Hani burada annelerden de destek alabilirler.
Bu noktada hani çok yan yana oldukları zaman hem birbirlerinin sınırlarını çok ihlal etmeden hem kendilerine vakit ayırma imkanları olur hem de çocuklarıyla kaliteli vakit geçirme imkanları olur.
Hı hı.
Uzaktaki babalar için ise tabii orada biraz bu babaların bir ikileme düştüğünü görüyoruz. Yani bir yanıyla baba çok yoruluyor, o uzun mesai sonrası eve geldiğinde dinlenmek, uyumak, biraz nefes almak istiyor. Ama bir yanıyla da suçluluk yaşayabiliyor. Yani işte çocuğuma vakit ayıramıyorum, eşime vakit ayıramıyorum. Bunun suçluluğunu yaşayabiliyor babalarda. Böyle babalarda da ben hep şunu hatırlatıyorum. Yani az önce de söylediğim gibi geçirilen vaktin niceliği çok önemli değil bizim için. O vaktin niteliği çok önemli. Az vakit geçiriliyordur ama o kaliteli bir şekilde değerlendiriliyorsa kafidir çocuk içinde, o aile yaşamı içerisinde.
Hı hı.
Örneğin böyle babalara ben şunu öneririm. Eve geldiklerinde çocuk zaten eğer babanın yolunu böyle dört gözle bekliyorsa ben eve gelir gelmez hemen ya yorgunum deyip kendini bir kenara atmaktansa önce 5-10 dakika hani çocuğun gönlü olsun diye kısa bir yine çocukla oyun oynayıp ondan sonra ifade etmek. Ya ben hani çok yoruldum, o yüzden şimdi biraz oynayalım, ben sonra biraz dinlenmem lazım, dinlendikten sonra gene oynarız gibi.
Hı hı.
Yani bir önden çocuğu buna hazırlamak iyi olur.
Evet. Hı hı. Aslında bu söylediğiniz önemli Sayın Bayar. Bir takım toplumsal roller bağlamında aslında sınırlılıkları var zannediyorum babalarımızın da. Örneğin bir çocuğa yorgunum demek, hastayım demek <laughs> çok da arzu edilen bir şey olmayabilir babalar için. Yani bir hani zayıflık göstergesinin çocuğa yansıtılması gibi, öyle olmadığı halde. Böyle bir durum var mıdır?
Evet, bu bizim toplumumuzda çok yaygın bir görüş. Yani genelde babalar işte o otoriteyi sarsmamalıyım, o güçlü imajımı zedelememeliyim.
Evet. Yani yorulmaz, üzülmez, <laughs> ağlamaz, değil mi?
Evet. Evet, duyguları genelde babalar ifade etmez. Hep işte annelerin de sözüdür. İşte bizim babamız çok sever ama belli etmez.
Hı hı.
Ya da işte çocuklar da der, biz biliyoruz babamız canını verir bizim için ama işte çok böyle yakın değilizdir, konuşamayız.
Evet.
Hani bunları çok duyuyoruz. Bu tabii aslında yanlış bir düşünce. Yani çocukla kaliteli bir ilişki kurup bir yanıyla hem çok yakın olup, samimi olup ama bir yanıyla da o net kurallar, net sınırlar çizilebilir. Yani burada en önemli şey tutarlı olmak. Babanın bir sınır koyduğunda, bir kural koyduğunda hani bunun arkasında durması ve bunu istikrarlı bir şekilde sürdürmesi.
Hı hı.
Çocuk o zaman hem bir yanıyla babasına yakın hisseder, hem babanın koyduğu sınırı da kabullenir. Çünkü bilir ki baba koyduğu sınırın arkasında ve kararlı. Bu bir gün öyle, bir gün böyle değil, değişmeyen bir şey. O yüzden de yakın ilişki otorite kurmanın önüne geçmez aslında. Aksine otoriteyi de sağlamlaştırır.
Tabii ki hani o evde geçirilen vakitler kısıtlı olan babalarda da bir diğer önerim de şu olur. Hani bu uzun mesai saatleri arasında en azından gün içinde böyle 5 dakikalık, 10 dakikalık.
Hı hı.
Artık günümüz teknolojisi de buna çok elverişli. Hani online görüşmeler, görüntülü aramalarla hani böyle gün içi kısa sohbetler yapmak.
Hı hı.
Hani o 5-10 dakika arasında nasılsın, nasıl gidiyor, ben de işteyim, siz ne yapıyorsunuz, İşte akşam buluşacağız ya da sabah eve geleceğim ben gibi. Böyle arada bir kendini hatırlatmak, bir çocuğunu hatırladığını, onu düşündüğünü ona hissettirmek. Bunlar da o ilişki açısından hani böyle bir su serpecek, o özleme su serpecek davranışlar olur.
Evet. Sayın Bayar, pandemi süreciyle ilgili söyleyecekleriniz sona erdiyse, ben genel manada aslında babaların çocukların hayatında nasıl yer alması gerektiğine ilişkin ipuçları vermenizi rica edeceğim. Konuşmanın girişinde bir miktar bahsettiniz ama toplumdan topluma, aileden aileye, belki bölgeden bölgeye değişiyor. Ancak zaman da değişiyor. Özellikle büyük şehirlerde çok yoğun bir yaşam var. Bizde genelde algı şöyledir, hani çocuğun bakımı ile ilgili her şey aslında anne ile ilgilidir. Bunun dışında işte bazı konular çocuğun disipline edilmesi, işte belli bir hayat standardının sağlanması ve benzerleri babanın üzerindedir. Bu ilişkiler çocuk bebekken o andan itibaren nasıl kurgulanmalı sağlıklı bir ailede? Ve büyüdükçe çocuk hangi yönde evrilmeli? Genel ipuçları verebilir misiniz? Belki genelleme yapmak çok doğru olmayabilir ama dediğim gibi toplumdan topluma, aileden aileye değişebilir. Ama neler söylersiniz bize?
Şimdi tabii ki toplumsal, kültürel değişiklikler olsa da bazı şeyler en temelde sabittir.
Evet.
Yani örneğin anne ve baba çocuğun dünyaya açılan iki önemli penceresidir ve çocuk hayatı anne baba üzerinden tanır. Tabii ki çocuğun genelde ilk 1,5 yılında hani baba orada figüran olarak genelde durur. Yani çocuk da babanın çok varlığının farkında değildir.
Hı hı.
Aslında hep anne üzerinden
Yani mesela o dönemde aslında babanın çocuğun bakımıyla çok ilgilendiğine nadir rastlıyoruz değil mi efendim? Tanık oluyoruz.
Burada tabii yani aslında babanın çocukla hem ilişki kurması, hem anneye daha iyi empati yapabilmesi anlamında, hem annenin yükünü de hafifletmesi anlamında tabii ki yardımcı olması çok önemli.
Hı hı.
Ama tabii ki bu hani çocuğun çok anlamlandırdığı bir ilişki olmuyor genelde bebeklik döneminde.
Ha, o açıdan evet. Hı hı.
Tabii daha çok böyle 1,5-2 yaşlarından sonra çocuğun hayatına, zihnine böyle bir baba figürü düşmeye başlıyor yavaş yavaş bir babanın varlığı. Genelde bu yine bu 1,5-2 yaşlarından böyle bir 3-4 yaşlarına kadar da baba genelde daha böyle bir otorite figürü olarak sadece var çocuğun zihninde ya da bir oyun arkadaşı olarak var.
Hı hı.
Ama daha sonra işte çocuk Böyle 4-5 yaşlarına yaklaştığında artık şeylerin de farkına varmaya başlıyor. Yani kız, erkek, cinsiyet farklılığı var, annem farklı, babam farklı, bunların farkına varmaya başlıyor.
Hı hı.
Burada da işte sağlıklı baba ilişkisi çok önemli. Yani bir kız çocuk içinde karşı cinsi tanımak, anlamak anlamında iyi bir baba figürü olması önemli. Bir erkek çocuk içinde yine bir özdeşim sağlayabileceği bir erkek figürünün olması, sağlıklı bir erkek figürü, çocuğun da arzuladığı, çocuğun da ya evet hani babam gibi olmak istiyorum diyebileceği bir baba figürünün olması çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Burada biz her zaman ilişkide şunu öneriyoruz. Yani en temelde her ailenin kendi kuralları değişebilir, yaşantıları değişebilir ama yaşantı kendi içinde istikrarlı olmalı. Yani babanın tutumları bir gün farklı, bir gün farklı olmamalı.
Hı hı.
Keyfi çok yerindeyken çocuklarla çok samimi, çok yakın ama işte yorgun olduğunda, öfkeli olduğunda çok tepkili, çok tahammülsüz olmamalı. İki gün izin verdiği bir şeye, üçüncü gün eğer o gün canı istemiyorsa yasak koymamalı. Yani anne için de geçerli, baba için de geçerli. Aslında hayatımızdaki önemli olan tüm figürler için geçerli bir kural bu. Biz hep ilişkilerde istikrar isteriz.
Hı hı.
Çünkü çocuk istikrarlı bir ilişki kurmayı, uzun süreli bir ilişki kurmayı, ilişkiler içerisinde var olmayı, ilişkiler içerisinde nasıl davranması gerektiğini veya o duygusal süreçleri nasıl yönetmesi gerektiğini hep anne babayı izleyerek öğrenir.
Hı hı. Yani istikrarlı anne babanın yetiştirdiği çocuk da istikrarlı bir yetişkin olacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Çünkü çocuk ne görüyorsa kendi lügatına da, kendi davranış repertuarına da onu katıyor. Yani bağırarak, çağırarak sorunları çözen bir baba, anne varsa çocuk da bunu yöntem ediniyor.
Hı hı.
Vuran, kıran bir anne baba varsa çocuk bunu yöntem ediniyor. Ya da hiç konuşmayan, bir sorun olduğu zaman çekip kapıyı vurup kaçıp giden, bunu konuşamayan bir anne baba varsa dertlerini anlatamayan, konuşamayan, konuşmaktan kaçınan bir çocuk ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet. Ve tabii bu arada anne baba arasındaki dil birliği de <laughs> önemli zannediyorum. Bu da ailelerde gözlediğimiz bir sorun. Son kararı kim verecek? Ortak mı alınmalı? Nasıl bir dayanışma olmalı bu iki rol arasında?
Kesinlikle söz birliği çok önemli. Yani şimdi çok ince nüanslar var tabii ki. Yani çocuğun anlayabildiği bir boyuta geldiğinde anne farklı, yani bir birey olarak farklı fikirler, baba farklı fikirler beyan edebilir. Yani bu bireyselleşmenin de bir göstergesidir tabii ki ama özellikle çocuğun ilk gelişim çağlarında anne baba arasında söz birliği çok önemli.
Hı hı.
Burada ben şunu öneriyorum. Özellikle önemli meselelerde, özellikle hayata dair önemli konularda anne babanın Bu karar verme sürecini çocuğun önünde geçirmemesi. Yani önce kendi içinde, kendi aralarında konuşması. Hani anne neyi savunuyor, baba neyi savunuyor, kendi aralarında bir mutabık kalmalarını. Kararı verdikten sonra çocukla bu konuyu konuşmaları önemli. Yani çocuk anne ve babayı kendi karşısında bir kararsızlık içerisinde, bir tartışma, bir çatışma içerisinde görmemeli bu anlamda. Tabii ki karar verirken hani bunun annenin de babanın da son sözü söylemesi arasında bir fark yok. Yani babanın işte az önce bahsettiğimiz o otoriter figürünü sarsmamalıyız.
Hı hı.
Kararı baba vermemeli. Ya da bizim genelde anne babaların yaptığı çok yanlış bir davranış var. İyi polisi kötü polisi oynamak.
Hı.
Yani işte anne şey diyor, babana söylerim, baban duyarsa mahveder bizi, aman sakın baban duymasın.
Hı.
Yani böyle baba bir öcü, korkulacak bir figür yerine konuluyor. Çünkü çocuk bir yanıyla da şöyle bir nüans var. Çocuk babayı anne üzerinden tanıyor bizde. Yani annenin burada babayı sağlıklı aktarması lazım çocuğa. Ve kendi uygun görmüyorsa anne, aman benim çocuğumla ilişkim zedelenmesin. Zaten baba akşamdan akşama eve geliyor. Hani babayı burada kötü figüran yapayım, işte üst kattaki iğneci komşu teyze gibi babayı kullanmak uygun bir tavır değil aslında orada.
Evet. Bu söylediğiniz gerçekten önemli. Bu arada maalesef <laughs> zamanımızın sonuna gelmeye başladık efendim. Yaklaşık 1,5 dakikalık bir zamanımız var. Son tavsiyelerinizi alalım babalara. Aslında bütün konuşma boyunca ara ara muhakkak kendilerine bazı çıkarımlarda bulundular ama neler söylemek istersiniz?
Evet, belki aslında bu konu üzerine konuşulacak ve söylenecek çok şey var ama benim genel olarak özetleyecek olursam ben babalara şunu öneririm. Öncelikle bir kere herkesin kendine ait bir yaşam standardı ve tarzı vardır. O yüzden başkalarının hayatlarına odaklanıp onları kendimize tamamen referans almamalıyız. Bu bize o zaman kendimizi eksik, yarım hissettirebilir, yeterince iyi değilmişiz gibi hissettirebilir.
Hı hı.
O yüzden her ailenin kendi içinde kendi tansiyonunu, kendi nabzını, kendi ritmini oluşturması çok önemli. Şu kavramı aklımızdan çıkarmayalım. Yeteri kadar, yani elimizden geldiği kadar, eğer elimizden geleni yeteri kadar yapıyorsak ölçü budur.
Hı.
Hani çok kaliteli baba olmak demek, çocukla çok çok uzun vakitler geçirmek, çocuğa çok güzel hediyeler almak, onu çok işte kaliteli mekanlara, tatillere, oyun alanlarına götürmek demek değildir.
Peki efendim.
Çocukla oturup evde 20 dakika onun evciliğine eşlik edebilmek bile.
Bu bile yeterlidir. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, bu bile yeterlidir.
Sağ olunuz. Sağ olun efendim. Kolaylıklar diliyoruz. Uzman psikolog Ömer Bayar bizlerle birlikteydi ve programımızın sonuna geldik. Elif Yıldız, Yusuf Kömeçoğlu, Sevda Türker'i huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Önümüzdeki cumartesi günü tekrar buluşabilmeyi diliyoruz. Yarın 7.30 haberlerinden sonra gündemi dinleyebilirsiniz. Hoşçakalın.